Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Kanalımın ilk Minecraft videosu. Evet, mağarada başladık. Ben biraz kasıldım. Hemen şuradaki demir diyecektim. Kömürleri alalım. Evet bak. Kırmızı kırmızı, her yer kırmızı. Ama tek burası gri ve siyah. Evet, çok değişik. Sonra de ben demir buldum az önce birkaç. 9 tane demir bulmuş. Yuh. Evet. Geldik o kesişmeli yere. Şimdi o creeper zombi. Oğlum burada ne creeper zombisi olur, su var ya. Ha vallahi demir demir buldum. Demir buldum. Oğlum bu ne? Tahta yapmışım elime ya. Demir. Demir işte bu. Evet, 2 tane çıktı. Garip az önce. Evet, sanırım az önce bütün şansımı harcadım. Oğlum şu su kaynağını lan. Evet, gerçekten bunun sonu böyle bitmemeliydi ya. Evet, diğer maden kesişmesine gidiyoruz. Şurada bir tane daha yer var. Orası da karanlıksa. İnşallah orası biraz içlere doğru gidiyordur ya. Yani. İnşallah orası içlere doğru gidiyordur. Ben buraya merdiven yaptım. Düzensiz, çok düzensiz bir merdiven. Tabii bu kadar dar bir yere böyle olur. Şöyle oğlum her yere tepe düzlük taş mı koyacağız her yere ya? Taşın da bir sınırı var yani. 21 stek taşım. Oğlum diyeceğim yok. Vallahi diyeceğim yok. Neyse, en azından bu madende biraz demircik, memircik bulduk. Hemen şöyle çıkalım madene. Şurada kömür var. Kömürleri alalım. Çıkalım madene. Bu madende işimiz bitti artık. Hemen çıkalım şuradan. Bu merdivenin adı düzensiz merdiven. İsim koyuyorum bu merdivene.
Ne? Niye açmıyorsun çocuğa kapıyı?
Bu merdiven isim. Merdiven adını koyuyorum. İsimsiz merdiven adını koyuyorum. Evet, bu merdivenin adı isimsiz merdiven adı. Artık kaç kere bu merdivenden söz ettiysem 50 kere mi söz etmişimdir? 1000 kere bir adını dedim yani. Hemen şurada bir tane daha mağara gibi bir yer gördüm.
Oğlum ben az önce buraya gitmedim mi? Gittim ama yine de geçeceğim. Belki üstten devam ediyordur. Yok ya, üstten devam etmiyor. Dur gibime geliyor. Neyse ben bir gideyim eve doğru. Bir kazıklayan bir tüccar var. Net kazık atıyor bize. Güzel. Kazıklayan bir tüccar. Evet. Tüccar nerede? Yatak bak burada. Oğlum burası benim alanım. Yürü git buradan. Oğlum lamalarını saldı üstüme. Oğlum bak, oğlum o tükürük nereye kadar gidiyor lan? Senin o tükürücü üreten duyuranın duyumudur artık. Organın dursun lan. Aa, lama. Var ya. Zaten benim yatağıma ve crafting table'ıma göz dikiyordum. Görmedim sanma. Göz dikiyordu benim yatağımla crafting mavi. Nerede kendi üstünün rengini görünce bu yatağı çalayım falan dedi kesin. Neyse ben şu koyunları keseyim. İnşallah yine bir mağara bak. Koyun beni görünce kaçtı ya. İyi bir maden bulsak şöyle. Yarım saat maden kazmak istemiyorum. Neyse. Evet, bir günün daha sonuna gelmedik. Daha güneş batmadı çünkü. Dolaşalım etrafta. Mavi çiçekleri, papatyalar mı? Papatyalar, Malatyalar. Dur. Papatya aldık, Malatya'ya gittik. Benim de bir hayvan dostum olacak. Kurt vardı buradan bir tane. Ama kurt gitti tabii. Kemik olmayınca acıkmışım. Şöyle pişmiş etlerimizi de alalım. Şu bakırları da pişireceğim. Nedense bilmiyorum. Belki bakır kazma falan yaparım. Neyse dur ya. Aa dur lan ben ya, şu kurumuş yaprakları alayım bari. Şu kurumuş yapraklar. Yakıt olarak kullanacağım. Kömürleri de meşale olarak yapacağım. Lav kovası alırsam da yine yakıt olarak kullanacağım. Oğlum yürü git lan, burası benim alanım bak. Dolaşıp dolaşıp duruyor. Ne arıyorsun? Köylü mü arıyorsun? Köylü burada yok. Köylü bu civarlarda yok. Başka kapıya.
Güneş sen de mi bat ya? Batması bildiğin yarım saat sürüyor. Yok, yatamıyorum hala. Evet, dördüncü güne geçeceğiz. Güzel haber. Bunları yere koyabiliyor mu? Koyabiliyor mu? Ne kadar az koyuyor. Bunlar çoğalıyor. Oha lan, bunlar böyle miymiş? Hı. Mesela bak. 1, 2, 3, 4. Kazıyorum, 4 tane çıkıyor. Keşke demir golem yaptığımızda da kestiğimizde demir golemi şeyler çıksın. O 4 tane demir blok çıksın. Evet, yeni gün, dördüncü gün artık, işte bu. Koyun. Gel buraya, ben senin yemeğimi var. İşte şimdi. Şimdi şöyle bir maden kasalım. Maden kasalım ne? Maden bulalım. Evet. Hemen geçelim. Kazmaya devam edelim. Ben biraz kazdım. Ya bak şu kırmızı şeyleri var ya, hiç sevmiyorum. Dur, bende var mı onun? Yok. Almasam daha iyi ama şimdi birazdan alacağım. Bu kırmızı şeyleri hiç sevmiyorum. Çok gereksizler. Gereksizdir hayatta kalmada. Adı neymiş lan bunlar? Oğlum ben bundan almadım mı? Hayır oğlum, buraya girmeyeceğim. Kırmızı burada hiç fark etmiyor. Bu granitler çok gereksiz şeyler. Yani hayatta kalmada, yapı yapmada, hadi yapı yapmada, yeşim yapı yapmada. Kişiye yarar mesela çok detaylı bir yapı yapıyorsun. Ama bunu kullanabilirsin yani uyuyorsan. Ama yani hayatta kalmada bir şeye yaramıyor. Yani yapı yapma gibi amacın, yapı yapma gibi bir amacın yoksa bir şeye yaramıyor yani. <clears throat> Şuradan kazalım. Evet, kazmam kırıldı. Kötü haber. Bak iyi haber. Biraz taş kazdım. Yok. Biraz madeni ilerlettim. Kötü haber, kazmam kırıldı. Ben şuradan bir taş kazma yapalım. Zaten taş bol. Kaç? Yani bir stek var sayılır ya. Kazma yapalım. Bu üçüncü taş kazma. Hemen şöyle inelim.
Şöyle hemen. Ben niye oturdum? Neyse. Şu granitler artık, şu granitler bir bitsin ya. Yeter artık, bıktık kardeşim. Bir saniye. Evet tamam ya, düz gidiyorum sana. O granitler sanırım bitmeye başladı. Oh be, şükürler olsun ya Rabbim, granit oğlum taş kazım ne kadar can gitti ya. Şöyle meşalemizi koyalım ve yolumuza devam edelim. Bir saniye. Devam edelim. Kaz kaz kaz, bitmiyor bitmiyor. Ya bir maden çıksın artık ya. Kaz. Aha kömür. Tamam bak, kömür iyi, kömür iyi haber. İki tane iyi haberim var. Birinci iyi haber kömür buldum. İkinci iyi haber kazmam kırılmadı. Şöyle. Oğlum kömür damarına geldim. Kömür damarı. Dur. Onu da kazayım kalmasın diye. Şöyle. Tamam. Neyse hadi. Kazıya devam. Abilere selam. Abilere selam. Kazıya devam. Kaz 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 kaz. Taş kazmanın da canı azalmaya başladı bak. Can gözüküyor mu? Yok, 3 saldırı hasarı falan gözüküyor. Ne kazalım? Şimdi koy, kaz. Şöyle bir döngüye girdim şu an. Meşale koy, kaz. Meşale koy, kaz. Öyle bir döngüdeyim şu an. Ha bak. Bir tane daha demir bulana kadar bu video bitmeyecek. Bir tane daha demir bulana kadar bu video bitmeyecek. Şöyle kazalım, kazmaya devam. Kazalım, kazalım, kazalım. Kazalım, kazalım, madene varalım. Hemen kaz.
Kaz kaz işte. Bu. Ya kazmam kırıldı. Şimdi şu kadar yolu geri çıkacağım. Bundan crafting table yapayım. Dur kalın taşımayayım. Dur, burada bir püf nokta. Püf nokta nereden çıktı? Burada bir crafting table olsun artık. Türkçem İngilizce ama eşya yapma masası işte. Akıcı konuşmam bir an duraksama verdi. Evet, kazmaya devam. Bunları da hiç sevmiyorum. Oğlum bir demir çıksa hadi, bir tane demir, sadece bir tane bak. Bir tane bile bulsam. Bir tane bile bulsam olacak benim için. Başka demir bulmadan videoyu kapatmayacağım. Ya da yok, öyle demeyelim. Kazalım, kazalım, demire varalım. Oğlum kaz, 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 kaz bitmedi be. Şu an akşam olmuş mu acaba? Deneyelim. Zaten 3 tane şeyim var. Artı bir yatak daha yapalım. Yok. Hala yalnız gece oluyor gibi. Hala gece olmamış da. O yatak envanterimde dursun. Kaz kaz. Ya hadi bir maden bulamadık gitti ya. Hadi maden bulamadık. Bari bir kaynak taşına falan gidelim artık. Şimdi. Yok. Bari bir kaynak taşına falan. Kaynak taşında maden olma olasılığı artıyor ya bir. Kaz kaz. Olmuş taş kazma o kadar hızlı kırıyormuş taşları ya. Önce elmas kazmayı da kazıyorum. Şöyle kazalım. Demir. Vallahi demir. Vallahi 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 demir. Kaz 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 kaz. Arkasından maden çıkıyormuş. İşte bu 4 tane demir. Güzel. Tamam, azıcık daha kazayım, sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Şöyle kazalım kazalım kazalım.
Arkadaşlar videoya like atmayı da unutmayın. Yani videoya like atarsanız bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Hatta like sayısı artarsa tek blok bile çekebilirim yani. Tek blok çekebilirim. Ona göre yani. Evet, kazalım kazalım ve kömür işte budur. Madenler arka arkaya gelmeye başladı. Kazma lütfen, kırılma. Lütfen kırılma. Kırılma lütfen, kırılma kırılma kırılma. Dur bir saniye. Hala uyuyamıyorum, garip. Evet. Ve videonun sonlarına yaklaştık arkadaşlar. Şöyle. Şu kömürleri de kazalım. Oh, XP'ler de arka arkaya geliyor be. Evet, kömür de bitti. Şimdi uyuyabiliyor muyum? Heh, şükür. Evet, oh. Gün 5, evet. Artık videoyu sonlandıralım bence. Çünkü oğlum gece mi? Gece gibi ya. Ama doğru lan. İlerisi taş gibi gözüküyor ve sabah. İşte bu. İşte bu. Tüccar oğlum, laman nereye gitti lan? Lamaların kaçtı mı yoksa? Kurtlar mı yedi lamanı? Ya ne oldu? Ne oldu lan? Bir de kaçıyor. Oğlum iskeletler falan mı saldırdı bak? İşte kazıkçı olursan nazar değer böyle. Lamasız kalınca etrafta böyle böyle koşturuyor. Neyse şunları da keselim. Evet ve videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.